Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu üç renkli lif modeli yapacağım. Şöyle tığ numaramı da göstereyim, bir buçuk milim. Ortasının çiçeğini yaparak başlayalım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde. Buraya yedi tane zincir çekiyorum. yedi. Şöyle. Şimdi ilk yaptığım zincirin tepesine batıp bunu buraya tutturuyorum. Şöyle yuvarlak oluyor. Buraya tekrar dört tane zincir çekiyorum. Üzerine alıp yuvarlağın içine batıyorum. Buraya ikili bir trabzan yapacağım. Şöyle ikisini beraber çekiyorum. İkisini beraber. Bu şekilde. Şimdi tekrar iki tane zincir çekiyorum. Üzerine alıp tekrar yuvarlağın içine bir tane trabzan yapıyorum. Biraz hastayım, sesim kötü çıkıyor, kusura bakmayın. İki tane zincir çekiyorum. Tekrar buraya bir trabzan yapıyorum. Şöyle göstereyim. Burada yedi tane trabzan olacak. Pardon, sekiz tane trabzan olacak. Evet, şöyle yuvarlan oldu. Buraya yedi tane trabzan yaptım. Şimdi sekizinciyi şuraya tutturarak yapacağım. Şöyle zincirimin tepesine batıp bunu böyle kapatıyorum. Burada sekiz tane deliğim oluyor. Şöyle ilk deliğin tepesine batıp bunu böyle tutturuyorum buraya. Bir tane zincir çekip sabitleyelim. Buraya şöyle ipimi uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çekip buraya bir tane fıstık yapıyorum. Şimdi şu ipimi şöyle tutuyorum. Bunu çekip çıkarıyorum buradan. Tekrar şu ipime batıyorum. Bunu da böyle alıyorum. Bunu böyle kapatalım. Burada bir tane fıstığımız oldu. Şimdi buraya üç tane zincir çekiyorum. Üzerine alıp tekrar yandaki boşluğa batıp buraya da altılı bir fıstık yapacağım. altı. Tekrar aynı şekilde yapıyorum.
Bu şekilde tekrar üç tane zincir çekiyorum. Buraya bir tane daha fıstık yapıyorum. Bunu da kapatıp böyle buradaki delikleri tamamlayacağım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, çiçeğimi yaptım. Bu şekilde oluyor. Şöyle üç ya da dört tane çekebilirsiniz bu aradaki zinciri de. Bazen sık oluyor. Büzüşmesin. Şöyle ilk yaptığım fıstığın tepesine tutturup kapatıyorum. Bunu kesip bitirdim. Şimdi üstüne geçeceğim. Evet, diğer rengime geçiyorum. Diğer rengimi yeşil yapacağım. Şöyle bir tane zincir çekip sabitleyelim ipimizi. Şöyle şu ipimizi de altına alalım. Şöyle yaptığım zincirlerden birinin tepesine tutturuyorum. Bir tane de zincir çektim. Şimdi buraya fıstık yapacağım. dört tane çekiyorum. Bunu aynı şekilde kapatıp buraya bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Tekrar yanına bir tane fıstık yapıyorum buraya. dört tane çektim. Bunu da kapatalım. Bu şekilde ikili fıstık yapıyorum. Evet, buradan devam ediyorum. Buraya dört tane zincir çekiyorum. Tekrar şu karşıdaki zincirin tepesine bir tane fıstık yapıyorum. dört. Kapatıyorum bunu. Bir tane daha yapacağım. Arasına üç tane zincir çekiyorum. Tekrar yanına bir tane fıstık yapıyorum. dört. Bunu da kapatalım.
Böyle. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. Tekrar fıstık yapacağım. Şuraya üç tane, bu aralara dörder tane zincir çekiyorum. Böyle devam ediyor. Evet, çiçeğimi bitirdim. Bu şekilde oldu. Şöyle sonuncuyu da göstereceğim. Tekrar buraya dört tane zincir çekip en baştakinin tepesine batırıp tutturuyorum. Bir tane daha zincir çekip sıkıştıralım. Böyle. Evet arkadaşlar, diğer rengime geçiyorum. Beyazla yapacağım. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Şöyle ikili olanlardan birinin tepesine batıp burayı böyle sabitliyorum. Bir tane de zincir çekelim. Buraya tekrar dörtlü bir fıstık yapacağım. dört. Kapatıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Üzerine alıp tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. dört. Kapatıyorum bunu da. Buraya üç, dört tane zincir çekiyorum tekrar. Bakın buraya ikili yaptım. Şimdi yanına tekli yapacağım. iki, üç, dört. Burayı kapatıyorum. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. Bu aradaki zinciri üç, dört kendiniz ayarlayabilirsiniz. Karşıya geçiyorum. Buraya da tekrar tekli bir fıstık yapıyorum. Tekrar zincir çekiyorum. Şöyle. Tekrar yanına geçip buraya da bir fıstık yapıyorum. dört tane fıstık yap, pardon dört tane çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Tekrar dört tane zincir çekip şöyle göstereyim. Şimdi yanına buraya ikili yapacağım.
Evet, tekrar dört tane çekiyorum. Kapatıyorum fıstığımı. üç tane zincir çekiyorum. Yanına bir tane daha fıstık yapacağım. üç, dört. Kapatalım bunu da. dört tane zincir çekiyorum. Yanına tekli bir fıstık yapıyorum. dört. Kapatıyorum. Yeterli bu kadar. Şöyle anlatayım. üç tane tekli, bir tane ikili. Bu şekilde devam ediyor burası. Evet, bu sırayı da bitirdim. Bu şekilde oluyor. Şimdi zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine batıp bunu tutturuyorum böyle. Şimdi şuradaki ikili fıstığın tepesine geçiyorum. Buraya ikili bir fıstık yapacağım. İkililerin üstüne ikili yapıyorum. Kapatalım bunu. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar yanına bir fıstık. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. üç de çekebilirsiniz. Buraya tekli bir fıstık yapıyorum. dört. Kapatıyorum. Tekrar fıstık. Bir tane daha buraya yapıyorum. İkiliye gelene kadar tekli fıstıklar yapıyorum buraya.
Şimdi burayı göstereceğim. Tekrar buraya zincir çekiyorum. Şurada ikili fıstığım var. Buraya tekrar ikili fıstık yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Tekrar bir fıstık. Kapatıp tekrar yana geçeceğim. Şöyle anlatayım tekrar. Şöyle ikililerin tepesine ikili, teklilerin arasına tekli. Her sırada biraz daha artıyor. Şöyle burada üç taneydi. Burada dört tane oldu. Karıştırmazsınız. Çünkü sadece ikililerin tepesine ikili yapılıyor. Diğerleri tekli oluyor. Bu şekilde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bitirdim ben bunu. üç sıra yaptım beyazını. Şimdi diğer rengine geçiyorum. Bir sırada bu renkle yapacağım. Şöyle bir tane zincirle sabitleyelim. Şöyle ikili yaptığım fıstığın tepesinden başlayalım. Buraya tutturuyorum. Şöyle. Şimdi buraya ikili bir fıstık yapacağım. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar yanına bir fıstık. Kapatalım. dört tane zincir çekiyorum. Bu beyazda yaptığım gibi aynı şekilde aralarına tekli fıstıklar yapacağım. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. Yanına geçiyorum.
Evet. Böyle ikililerin üstüne ikili, diğerlerinin arasına da tekli. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bitirdim. Şöyle bir sıra yaptım. Şimdi tekrar beyazıma geçiyorum. Şöyle ipimizi tutturalım. Şöyle ikilinin tepesine tutturalım ipimizi. Şöyle bir tane de zincir çekip sabitleyelim. Buraya ikili bir fıstık yapacağım. Bir tane fıstık yapıyorum buraya. Üç tane zincir çekip tekrar yanına bir tane fıstık yapıyorum. Bunu da kapatalım. dört. dört tane zincir çektim. Bir iki tane gösterip bitireceğim burayı da. Diğer zincirin tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıp tekrar dört tane zincir çekiyorum. Tekrar buraya bir tane fıstık yapıyorum. Evet, bu da bitti. Şöyle göstereyim. Her seferinde ikililerin tepesine ikili, diğerlerini tekli yapıyorum. Her sıra aynı şekilde, sadece biraz artıyor yukarıya doğru çıktıkça. Bu şekilde devam edecek. Bitirdim. Şöyle son sıramı beyaz yaptım. Ve bundan dört tane yapıyoruz. Böyle parçaları da yaptım. Şimdi bunları birleştireceğim ben. Şöyle göstereyim. Bu şekilde olacak lifimiz. Ortasına da çiçek takacağım. Şimdi beyazla başlayalım. Şimdi bir tane şöyle zincir çekiyorum.
Şöyle ön tarafı burası. Diğerini de ön tarafına çevirip şu şekilde alıyorum elime. Şurada kenarda ikililer var. Onun şöyle şunu bırakıyorum. Şuradan başlıyorum. Karşıdakini de aynı şekilde aynı yerden alıyorum. Bunu buradan tutturuyorum. Böyle kolay yap yapması. Tekrar buraya dört tane zincir çekiyorum. dört. Şöyle elimle de tutuyorum burayı. Şuradan yandaki fıstığın tepesine geçiyorum. Tepesine batıyorum. Tekrar karşıdakinin tepesine batıyorum. Ve bunu birleştiriyorum buraya. Şimdi tekrar dört tane zincir. üç, dört. Tekrar karşıdakinin tepesine ve arkasındakine batıp bunu böyle birleştiriyorum. Tekrar dört tane zincir. Böyle sonuna kadar devam ettireceğim bunu böyle. Evet, sonuna kadar geldim. Bu şekilde oluyor. Şimdi şunu da yapacağım. Sonuncuyu. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. Şu karşıya geçiyorum. Şimdi şunu da alacağım elime. Şöyle şuradaki değil şuradakine batacağım. Hadi tekrar göstereyim. Bu değil, buna batıyorum ve burayı tekrar birleştiriyorum. Zincir çekiyorum dört tane. Tekrar birleştirmeye devam ediyorum. dört tane zincir çekiyorum. Buradan tekrar tutturuyorum. Aynı şekilde devam ediyor her yere. Şöyle açıp göstereyim. Bu da buraya geliyor. Şöyle şunu da şuraya yapacağım.
Evet, üçünü birleştirdim. Şimdi şunu şuraya birleştireceğim. Şimdi bir tane tekrar zincir çekiyorum. Şuradan başlayacağım. Şöyle birleştireceğim. Şurada ikili fıstığım var. Şuna batıyorum. Karşıda da aynı şekilde. Bunu böyle birleştirip dört tane zincir çekiyorum. Karşıdakinin tepesine batıp birleştiriyorum bunu. Tekrar dört tane zincir. Bunları birleştiriyorum bu şekilde. Şöyle zamanım kısıtlı olduğu için hepsini göstermeyeceğim. Şöyle burayı böyle, burayı da böyle birleştireceğim. Şuraya gelince tekrar göstereceğim. Evet, bu sırayı da bitirdim. Şurayı göstereceğim. Bitireceğim bunu. Sonuncuyu da birleştirdim. Buraya dört tane zincir çekiyorum. Şuraya tutturuyorum. Yanındakine geçiyorum. Buraya tekrar dört tane zincir çekip yan taraftakine devam ediyorum. Şuraya takalım. Açalım şöyle. Böyle oluyor. Şu ortasına çiçek koyacağım. Evet, hepsini birleştirdim. Şimdi şu ortadaki çiçeğini göstereceğim. Şu ortasını aynı şekilde yaptım. Şuradaki çiçekle aynı. Şöyle göstereyim, aynısı. Başta anlatmıştım onu. Sadece şu üstünü farklı yaptım. Şuradaki fıstıklarını. Onu göstereceğim. Şimdi burada zincir çekip bitirmiştim. Şuradan devam edeceğim. Şurada oradan bit-, orada bittikten sonra buraya tutturuyorum ipimi. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. üç, dört tane çektim ben. Siz beş de çekebilirsiniz. dört tane çektim. Direkt bunu böyle çekip kapatıyorum. Buraya beş tane zincir çekiyorum. dört, beş. Bunu bunun dibine tutturuyorum direkt.
Böyle. Sonra tekrar karşıdakine geçiyorsunuz. Sayısı tamamsa bakalım. Böyle oluyor çiçeğimde. Evet, her fıstığın arasına birer tane yaptım. Şöyle şuradan tutturacağım onu da. Kolay bir çiçek. Şöyle göstereyim. Buraya bunu iğneyle tutturacağım. Şimdi kenarına geçeceğim. Evet, şimdi üstünü yapacağım. Üstünü de renkli yapalım. Şöyle ipimi tutturuyorum. Bir tane. Herhangi bir yerinden başlayalım. Şöyle aralara önce bunu tutturalım. Zincirlerin tepelerine birer tane fıstık yaparak tepelerini yapalım. üç dört tane çekiyorum. Bunu direkt kapatıyorum böyle. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bunun tepesine batıyorum. Şimdi tekrar yanına geçiyorum. Hiçbir şey yapmadan. Buraya tutturup tekrar buraya bir fıstık. dört de çekebilirsiniz, beş de çekebilirsiniz burayı. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. Buraya yanına batırıyorum. Tekrar yana geçiyorum. Şöyle zincirle sabitleyebilirsiniz de. Tekrar buraya dört tane ipimi çekip bir fıstık yapıyorum. dört zincir çekip yanına tutturuyorum. Böyle devam ediyor. Şöyle göstereyim. Evet, lifimi bitirdim. Bu şekilde oluyor. Siz de beğenirsiniz inşallah. Renkleri de güzel oldu. Şöyle kenarlarını göstereyim. Her yerini tekli yaptım. En sonunu sadece şu kenarlarını ikili yaptım. Şöyle. Ortasındaki çiçeğini de iğneyle tutturdum. Bu şekilde oldu. Şimdiden kolay gelsin herkese.